İşte karşınızda Kraliçe Ronda Rousey. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Amerika'da doğan Ronda Rousey, kadın dövüş sporlarının küresel yüzü haline gelmiş bir öncüdür. Annesi Ann Maria Demars, judoda dünya şampiyonu olan ilk Amerikalı kadın ve Ronda da bu mirası devraldı. iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarında bronz madalya kazanarak A B D adına kadın judoda olimpiyat madalyası alan ilk sporcu oldu. Ardından judo kariyerini noktalayıp M M A dünyasına adım attı. iki bin on birde Strikeforce'da yıldızlaştı. Ardından U F C'nin ilk kadın dövüşçüsü ve ilk kadınlar Bantamweight şampiyonu olarak tarihe geçti. on iki galibiyetin dokuzunu armbar ile bitirdi. Bu hareket onun imzası haline geldi. Ancak iki bin on beşte Holly Holm'a karşı aldığı şok nakavt mağlubiyeti ve ardından Amanda Nunes'e karşı yaşadığı ikinci yenilgi M M A kariyerini sonlandırdı. iki bin on sekizde U F C Hall of Fame'e girerek bu onura ulaşan ilk kadın dövüşçü oldu. Ronda Rousey yalnızca bir dövüşçü değil, kadınların dövüş sporlarındaki yerini değiştiren cesaretli